Lübnan'da düzenlenen telefon ve telsiz saldırılarını Elazığlı vatandaşlara soruyoruz. Peki bizim kullandığımız telefonlar güvenli mi? Sizce yerli telefon ve yerli yazılım şart mı?
İsrail zaten dünyayı bitirmiş. Ya biz ne diyeceğiz? Müslümanlar kafanı kuma sıktıkça Yahudiler de istediğini yapıyorlar.
O adamlarda teknoloji var. Adamlar hiçbir mermi kullanmadı, seni yok ediyor. Biz daha on tane imamın beş tane müezzinin peşinden geziyorduk. Mektup yazar, nuska yaparlar. Biz bu kafadan giderse sınıfta kalırız. Kusura bakmayın.
Ya valla kendi teknolojini kendin üretirsen bu şeylere maruz kalmazsın. Ama benim kullandığım cep telefonu, sen kullandığım telefonu aynı yerde alırsan ki bugün dünyayı İsrail hükmediyor. Yani Amerika'da dolayı her şey başımıza gelir.
Yani yerli yazılım ve yerli telefon yapılmalı.
Şart. Yani teknoloji kendimiz yapmamız lazım. Nasıl ki siyahlarda falan herkese kök söktürüyorsak teknoloji anlamında da öyle yapmamız lazım.
Allah telefon, telefon da bizim için var ya, telefon da tehlikelidir. Evde kullandığımız televizyon dahil var ya. Onlar böyle yapsa televizyon dahil onu da kullanamıyoruz. Allah onlara fırsat vermiyor. Birlik olalım, beraber olalım. İsrail'in başına biz konalım.
Saldırıyor telsiz telefon üzerinden.
He.
Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Vallahi ben yani kötü, çok kötüdür. Yani çok kötüdür. Onlar da Müslümanlar bizim kardeşlerimizdir. Dindaşlarımızdır. Biz ona göre yani bizim de şeyimiz olma, olması lazımdır. Yardım etmesi lazımdır. Vatandaştır çünkü.
Peki bu saldırı telefon telsiz üzerinden oldu. Bizim kullandığımız cihazların çoğu da yurt dışından geliyor. Bunlar tehlikeli mi sizce? Yerli cihaz üretilmeli mi?
Tehlikelidir.
Bunun önlemi devlet neyse onun önlemini alsın. Şimdi bir halk biz bilmiyoruz ki biz telefonda patlıyor veya herhangi bir şey yapıyor, devlet yapıyor. Biz halk olarak bilmiyoruz ki bunu. Devlet bize ön, olsun, bize e, önlemini alsın, bize yardımcı olalım. Neyse o gerekeni biz halk olarak yapalım yani. Ama şimdi adam patlatmış ceyran ele şey tele, biz anlamıyoruz ki öyle bir şey. Devlet bu iş devletin işi. Ondan sonra halkta ne gerekirse ne yardım olursa biz buradayız.
Yani onunla alakalı bu İsrail'e kesinlikle bir önlem alınması lazım. Ee, ne malum yarın bizim şu anda kullandığımız cihazlara da e, buna benzer cipler yet- yerleştirilmemiş, tehlike saçmıyor. Ee, buna da dikkat etmek lazım.
Allah belalarını vere bunu yapanları. Yapanların yanına kalmıyor inşallah. Allah devletimize, milletimize zeval vermeye.